Rekor Gelişim, sekiz yıldır çiftçimize hep kazandırır.
İlk haftasında diktiniz haliyle. Şöyle bir bahçemizi alalım şöyle bakalım. Yani üç aylık bahçenin nasıl olduğunu şöyle bir gösterelim böyle. Şu şekilde şöyle bir sıra hizası oldu değil mi?
Evet, aynen sıraya girdi güllerimiz.
Güllerimiz sıraya girdi. Siz de mutlusunuz dolayısıyla.
Tabii ki.
Çünkü şöyle birazdan bunlar bizim bahçemizin halleri böyle. Sıra hizası bu şekilde. Ahmet Bey, e, nasıl yani öncelikle toprağa rekor gelişim ne yapıyor? Yani gördünüz, baktınız, bakıyorsunuz. Ne hale getiriyor?
İnce kum tanesi gibi
Bir gösterelim efendim. Evet.
şu şekilde
Evet. Daha derin biraz daha şey yapalım.
görmüş olduğunuz. Hiç çamurlanma yok.
Hı hı.
Gelen yağmur sularını direkt köklere veriyor.
Aşağı indiriyor.
Aşağı indiriyor.
Gelelim ara yerlere şöyle bir. Buyurun, atılmayan bölgelerde mesela. Buraya vermemişsiniz hale. Yani toprak ne hale geliyor burada? Yağmurlar ne zaman yağdı en son burada?
Burada gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor.
Çamur. Top oluyor. Bir daha sıkın bırakın şöyle. Evet, bu köklenmeyi engelleyen bir unsur Ahmet Bey ve toprak yağmur yağmadıktan sonra, toprak kuruduktan sonra taş gibi çatlayıp bırakır ve artık diğer yağmurların aşağı inmesini engelleyen bir toprak yapısı haline. O yüzden köklenme ve e, fidan gelişimini engelleyen bir yapıdır. Ahmet Bey, e, şey fidan nasıl oluyor? E, gül fidanı değişik bir şekilde dikiliyor. Bildiğimiz fidanlar gibi dikilmiyor. Yani gerçekten e, normal fidan gibi tek tek dikilmiyor halde. Nasıl dikildiğini bir anlatır mısınız?
Bunlar kazık şeklinde sökülüyor güller ve yan bir şekilde yatırılarak dikiliyor.
Evet. Bildiğimiz gül fidanları, güller sökülüyor tarladan ve bir buçuk metre yan uzunlamasına böyle.
Evet. Toprağın altına yan bir şekilde. Evet.
Buradan kaç metre mesela diyelim boyu buranın?
Burası yüz elli adım
yüz elli adım. yüz elli adım boyunca uzunlamasına e, döşüyorsunuz toprağın altına.
diyor.
Aynı boru döşer gibi yani.
Evet.
Yani bildiğiniz boru hattı döşer gibi.
Aynen.
Ve o boruların üstünden çıkan şey bunlar yani.
Evet.
Peki çıkım oranı nasıl şu anki? Gezelim, buyurun gelin şöyle. Rüzgar var haliyle biraz da gezerken sesimizi şey yapar. Yani şu sıklık yetiyor mu, daha alttan çıkacak mı?
Daha alttan çıkacak ama şu an üç aylık olmasına rağmen sıklık çok iyi.
Sıklık çok iyi, yeterli diyorsunuz.
Yeter.
Evet. Çünkü bunların hepsi zaten bir tanesi bile ne kadar çapında oluyor? En az bir buçuk metre çapında oluyor. Yani dolayısıyla şu zaten e, şu tek başına bile olsa burada zaten haliyle burada yetiyor. Peki seyretme yapacak mısınız?
Yok, yapmayacak.
Onlar e, çakışacak diyorsunuz.
Tabii.
Karışacak kucak kucağa. Aynı şey gibi eskiler ceviz dikerken aynı e, kökün içine, toprağın içine üç ceviz birden dikiyorlar falan, böyle karışıyorlar.
Evet.
Sanırım gölde de bayağı karışık bir şekilde devam ediyor herhalde.
Tabii tabii.
Evet. Peki tavsiye ediyor musunuz?
Tavsiye ediyorum tabii.
Yeni bir iş yapıyorsunuz ve hani en azından e, başlangıç olarak bu başarıyı yakalayacağız düşünüyorsunuz muydu yani?
Tabii ki.
Hayır, başlangıçta düşünüyoruz muydu yani bu şekilde hemen çıkıp devam edeceğini böyle?
Bu şekilde düşünmüyordum hemen çıkacağını ama
Evet.
şu anda çok güzel oldu.
Peki Ahmet Bey, gülümüz e, ne kadar sürede gül vermeye başlıyor? Yani ideal, yani ideal düzeyde.
iki üç sene sonra tam bir verim alırız.
üç yıl içerisinde.
Tabii.
Evet, bu arada burasını çekelim. Bakın burası Keçiborlu Sandıklı e, yolu değil mi?
Evet.
Yani Sandıklı'ya giden e, karayolumuz, devlet karayolu. Şöyle. E, mevki olarak ne demiştik?
Gümüşovası.
Gümüşovası. Bahçeye gelen çekelim de şöyle çekelim. Buyurun gelin. Başka sıralara bakalım. Peki gül işini bilen baba, babanız falan biliyor değil mi ya eskiden?
Biliyor.
Onların yorumu nedir efendim?
Çok iyi olduğunu söylüyorlar zaten.
Olduğunu, ya bu çünkü geçmişte çok gül diktiler herhalde. Ya sonuçlardan memnunlar yani. Şöyle bakalım. Siz de tabii halde gül işini biliyorsunuz. Ispartalısınız.
Evet.
Sıramız belli böyle. Çok güzel. Ee, başka gül işini yapan, e, rekor gelişim kullananlardan tanıştınız mı hiç?
Tabii.
Nasıl durumlar nedir gördüğünüz kadarıyla?
Onlar da aynı şekilde bu düzeyde olmuş güzel.
Yani fidanları, ondan sonra normal e, çiçekleri, gülleri ha
Yani tabii tabii olmuş. Ya, kullanan çok faydasını görüyor.
görüyor.
Tabii.
Evet. Biliyorsunuz burası kurak bir yer.
Evet.
Şimdi e, burada şunu bilin e, Ahmet Beyciğim. Öncelikle e, toprak nemini çok iyi korunması gerekiyor haliyle. Çünkü yani her ne kadar bu aralar yağmurlarımız yağıyor olsa da iklimler dengesiz, küresel ısınma malum fazla. Bundan dolayı da e, toprak nemini koruyabilen, toprağın nemli bırakabilen, tabur bırakabilen ürünler e, kullanmanız gerekiyor haliyle. Bugün rekor gelişim Türkiye'de bunu en iyi sağlayan üründür. Yani burada bugün hiç sulama şansınız yok, sulamayacaksınız.
Hayır.
Susuz şekilde bu büyüyecek haliyle. Dolayısıyla da susuz şekilde büyüyeceğine göre bugün e, toprak nemini ne kadar tablo bırakabiliyorsanız e, bu işten önce o kadar e, kazanırsınız haliyle.
Tabii.
E, ondan sonra rekor gelişim toprağı çözdüğü için, derine kadar kökleri daha aşağı indirdiği için e, göreceksiniz ki kökler ne kadar derine inerse e, daha köklü, daha güçlü bitki olduğu gibi e, suyu da nemi de aşağıdan daha kolay alabilecek haliyle. E, dolayısıyla da böyle bir noktada daha da başarılı olacaksınız. Allah utandırmasın, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
E, benim soracaklarım bunlar. Eğer sormayı unuttuğum şeyler varsa söyleyin lütfen.
Yok, teşekkür ederiz.
Şu yakından bir şu gülleri de bir gene çekelim şöyle. Asıl şöyle bakalım. Sağlık durumları nedir? Herhangi bir yaprak pası var mıdır? Ee, görüntüsü nasıl? Şöyle bir çekelim.
E, bunun boyu ne kadar? Şu bir kıyaslama açısından bir şöyle bir yanına varabilir miyiz acaba? otuz santim. otuz santim sıfırdan çıktı bu hale geldi diyorsunuz. üç ayda. üç ayda bu şekilde. üç ayda bu şekilde hepsinde var. Ortalama böyle. Evet. Ee, on dört Haziran iki bin on yedi Isparta Keçiborlu. Hoşçakalın. Sağ olun.
Acaba dedim neden bu ağaçlar kurur? İnsanların meyve bahçeleri neden kuruyor? Ee, bununla ilgili araştırmalara başladım. Araştırmalarım sonucu ağaçların toprakların e, özelliklerini kaybetmesinden dolayı kuruduğuyla ilgili bir sonuca vardım ve bunun üzerinde yürüdüm. Araştırmalarım e, tüm yurt genelinde farklı yerlerde oldu. İnsanlardan e, bilgiler aldım, deneyimlerini aldım ve birçok e, sonuç e, ağaçların kurumasının topraklarla ilgili, toprak bozulmasıyla alakalı olduğu sonucuna vardım. Ve bunu e, giderebilmek amaçlı e, birçok yerde testler yaptık. Bu testlerde de e, kurumuş bir ağacı insanlar söküp yerine ağaç dikse bile ağacın tekrar kuruduğu, bir yılda veya iki yılda tekrardan aynı şekilde kurumalar oldu. Ve bu bize e, toprağın hasta olduğunu, toprakların hasta olduğunu ve insanların e, bahçelerindeki tüm meyve ağaçlarının, her çeşit ağacın kurumasının bundan ileri geldiği sonucuna vardık.